Merhaba, bugün Minecraft'ta görmeye alışık olduğumuz bu evler var ya, tamamen Minecraft köy evi. Bu eve dedim ki acaba tasarlayabilir miyiz? Modern hale getirebilir miyiz? Tabii ki de dışını getirmeyeceğim çünkü özelliğini kaybetmesin diye. O yüzden bir amacı kalmaz. Bir ev yaparım, normal geçerim. Dışını ve duvarlarını hiçbir şekilde şey yapmayacağım. Tamam, içine girdik ve inceliyoruz. O kadar küçük ki gerçekten yani iki metrelik yer. Zeminleri kırıyoruz hızlı bir şekilde. Bu zemine en çok ne uyar dedim. Gri blok. Koyu bir gri blok aldım. Ve gerçekten çok dar. İki tane yatak sığar ve başka hiçbir şey sığmaz yani. Bu darlığın içerisine bir şeyler sokmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi inceliyoruz etrafı, tabii ki de nereye ne koyabiliriz. Gerçekten duvarlar berbat ötesi. Berbat. Rezalet yani. Bunun içine modern yapsak da uyumsuz olur. Ona göre bir şeyler ayarlamaya çalışacağız. Gri bloğun üzerine. Yani zeminin üzerine siyah bir yatak koydum. Bu burada dursun. Ee, şimdi resim yapmak için içeride yani tek uyuyacak mı bu arkadaşımız? Mal mı yani? Tamam, burada da resim köşesi olsun burayı da. Tamam, anlaştık. Değerlerine ne koyalım? E, tamam, kapıyı da değiştirdik. Şöyle güzel bir şık kapı koyduk. Yani eve ne kadar uyumlu o tartışılır ama tablo koyacağım sonra. Duvarlar çok sıkıcı. Nereye baksın sıkılır kardeşimiz. Tablolarımız da çok büyük camı kapatıyor. Camlar bile berbat. Neyse, evi kötülemeyeceğim artık. Ne de olsa köylü yani ya. Evet, e, tamam. Şimdi tablolar nasıl koyabilirim? Şu şekilde dizayn etsem yok. Bu da hiç olmuyor. Yok, gitmedi ya. Aga olmadı olmadı. Yani duvarlara uyum sağlamıyor ki. Duvarlara uyum... Aha. Aa, aa. Yok be. Hayır. Tam köylülerin şeyini kendi resimlerini koymuştum ama olmadı. Tuvaller deniyoruz ve bunlar da olmuyor arkadaşlar. Yani bunlar neden hiçbiri olmuyor? Allah Allah. Tamam, çok sakin. Yani yere halı bile koyamayacağız. Tamam, aydınlatma yapalım. Burada boşluk bari koymuşlar. Çatıya üst kat yapsam çift ranzalı yatak bile yapamıyorum. O kadar dar. Buraya da yani gün batımı olduğu için böyle gün batımlık bir şey koyacağım. Bulabilirsem. Vardı az önce. Hadi. Tamam, akşam oldu. Şimdi bu arkadaşımız yemek masası ya, yani böyle nasıl yemek yesin arkadaşlar? Yatağın üzerinde mi yesin? Tamam, tablonun üzerine de mum, çünkü loş ortam olsun diye. Yatağın yanına da çiçek, romantik ve şık gözüksün diye biraz da doğaya uyum sağlam değil mi? Yere de bir tane halı koyalım. Tek bir tane halı koyabiliyoruz. O da ayaklarımız yataktan üşümesin diye. E, kapının üzerine saat güzel durdu bu arada tuvallarımız ve yalnız bırakmayalım diye kedi çok tatlı. Bence güzel, minimal, bu eve en uygun şeyleri koydum arkadaşlar. Yemek yiyecek, yatacak, resimler falan filan. Aktivite koydum, yanına bir tane de kedi koydum. Daha ne koyabilirim? Ocak mocak envanter sığmayacak arkadaşlar gerçekten. Bunu biraz daha dekore edeyim dediğim zincirle bağladım. Yani en yapabileceğim halde yaptım arkadaşlar. Bu kadar oldu. Ve evimiz nasıl? onun üzerinden kaç veriyorsunuz? Yani o kadar abartılacak gibi fazla bir şeyler koymadım ama ev küçük. Yani küçük olduğu halde bu böyle çevirebildim. Bence on üzerinden dokuz buçuk, siz on üzerinden kaç veriyorsunuz? Dışını görüntülüyorum. Dış aynı, hiçbir şekilde hiçbir şey değiştirmedim.
Ve akşam oldu. Bence öncekinden gayet şık, güzel oldu ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazınız artık ya. Şu yorumlara hiç kimse bir şey yazmıyor. Sinir oluyorum. Neyse, yazmazsanız da üzülürüm. Tamam, oraya da gün batımı tablomuzu koyduk ve uyuyalım artık be. He? Öyle değil mi? Tamam, hadi uyuyalım. Kedimle birlikte. Kedim çok tatlı bu arada. Hadi bay bay.